Türkiye'de orman yangınlarıyla mücadele aynı zamanda bir komuta kontrol merkezi üzerinden de an be an ve adeta B B G evi gibi e, düzenli olarak takip ediliyor. O komuta kontrol merkezlerinden birine bugün gittik sizin için ve bakın nasıl görüntüler kaydettik.
Türkiye genelinde e, yapılan, bölgelerde yapılan e, çalışmaları görebiliyoruz. E, oldukça şu an karışık gibi görünebilir ama burada su kaynaklarını, ekiplerin hangi taraftan nereye yoğunlaştığını e, olabildiğince detaylı bir şekilde e, görebiliyoruz.
Havada, karada, sahada, merkezde binlerce ekip yedi yirmi dört teyakkuz halinde.
yüzde altmış ve yetmişte risk artıyor. Gördüğünüz gibi Ege bölgesinde yüzde altmış yetmiş turuncuyla başlamış, kırmızıya devam ediyor.
Türkiye'nin dört bir yanında orman yangınları, risk haritası ve bölgeden bölgeye devam eden çalışmalar hepsi aralıksız takip ediliyor.
yirmi dört saat havada kalabilen insansız hava araçları, yangına ilişkin son durumu paylaşan kameralar ve yangın yönetim sistemi. Burası Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Yangın Harekat Merkezi.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı otuz yangın yönetim merkezi bulunuyor. yedi yüz yetmiş altı kule ile ülke genelinde yirmi dört saat izleme yapılırken kara ve hava araçları da takibi sağlıyor.
Yangın Harekat Merkezi'ndeki en önemli ekranlardan biri yangın yönetim sistemi. Bu ekranda rüzgarın yönü, şiddeti, hava sıcaklığı ve nem durumu görüntüleniyor.
Orman yangınlarında rüzgarın şiddeti en önemli faktörlerin başında geliyor. Denizlerdeki dalga durumu ve sıcaklık da bu veri tabanından görüntüleniyor.
Şu an sabit olarak on üç kilometre hızda rüzgar görünüyor ama bu anlık olarak.
Ve insansız hava araçları Türkiye genelinde on dört İHA var. Havadan yangını termal kameralarla gözetliyor, çıktıktan sonra ise yönetmeyi sağlıyor.
İzmir Akhisar'dan havalanan insansız hava aracı dört bin beş yüz metre yükseklikten en sıcak görüntüyü paylaşıyor. Devam eden İzmir yangınındaki son durumu ekrana yansıtıyor.
Risk haritasında bölgeler renklere göre sınıflandırılıyor. Mor renk yangın riski en yüksek alanları gösterirken pembe, kırmızı ve turuncu renkler risk seviyesinin azalarak devam ettiğini ifade ediyor.
İzmir noktasında devam eden yangınlarda gördüğünüz gibi risk yüzde yetmiş, yüzde seksen olarak görünüyor. yüzde seksen doksanlık kısımlarsa Manisa tarafında.
Yangın söndürme organizasyonunda görev alan arazöz, su ikmal aracı, ilk müdahale aracı ve dozer gibi kara ve hava araçları da bu sistemle anlık olarak izleniyor. Türkiye genelinde yüz beş helikopter, yirmi beş uçak bulunuyor ve orman yangınlarında çalışmak için on üç bin gönüllü var.